Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Betül, kanalıma hoş geldiniz. Tatilden döndük. Ufuk dışarıda. Ben kursa gittim geldim. Onda dışarıda işleri varmış. Hemen onları halletti. Şimdi hazırlandım. Markete gideceğiz. Ne giydiğimi şöyle görüyorsunuz. Beyaz keten pantolonumu, mavi tişörtümü giydim. Şu ışığı bir açayım. Kapı çaldı şimdi, bir sipariş dedi ama açıkçası tahmin ediyorum da ama bilmiyorum, bakalım, emin değilim. Ee, Ufuk beni aşağıda bekliyor şimdi. Hemen markete gideceğiz. Ev bir şey deriz. Tam takır kuru bakır. Hiçbir şey yok. üç dört parça peynir kalmış. Birazcık yumurta var. Onun haricinde hiçbir şey yok. Difrizde çok şükür hani peynir şey işte bir iki sebzem, tavuğum, kıymam var ama domates, biber, salatalık hiçbiri yok. Tatilden kilo alarak döndüm bu arada. Ee, elli yedi ile gittim. elli yedi ile gittim. elli dokuzda döndüm. Çok yedim ama. Gerçekten çok yedim. Her şeyi yedim. Hiç kısıtlamadım kendimi. Ee, şu an bir aylık şişkinlik de var. Hissediyorum. Biliyorum. Ee, bakalım. Veririz ya. Sıkıntı değil. Değil mi Melis? Veririz. <laughs> Şu kargo da bir gelsin. Bir Ufuk'u arayayım. Neredeymiş? Merhaba. Evet benim. Ay inanmıyorum ya. Ya Pakize annem bize çiçek göndermiş. Ay ağlayacağım. Bugün bizim yıl dönümümüz. Ben çiçek sepeti deyince Ufuk'tan bekledim açıkçası. Ya. Anneciğim çok teşekkür ederim ya. Ne kadar ince ruhlu bir insansın sen ya. Çok güzel. Hem de lilyum almış böyle. Hay Allah'ım ya Rabbim, çok güzel. Bu açsın. Ay inşallah çok güzel bir şekilde tutar. Ben hemen gidiyorum. Siz de geliyorsunuz. Markete gidiyoruz.
Çok sıcak. Öyle böyle değil. Bir açtım. Dedi ki şu Evra bir baksana. Dedim ya beraber açsaydık. Ne aldın? Teşekkür ederim.
Ne aldın bakmadın da.
Bakacağım. Ama ben sana hiçbir şey almadım.
Ne gerek var canım bana. İnşallah olur.
Şurada dur.
Dur şu gölgede durayım ben.
Tamam. Çi- kapı çaldı. Çiçek sepeti. Ha dedim çiçek gönder. Tam da vlog başlatmıştım.
He.
Markete gideceğiz ya. Abi baktım annen göndermiş. Ama durmuyor. Bak elim ayağım titriyor açlıktan.
Neden?
Ne bu kız?
<laughs>
Kız bu ne? Ne aldın? Yüzük mü? Aşkım sana inanmıyorum. Kocacığım teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bakalım.
Ay çok teşekkür ederim.
Tak bakayım olacak mı? İnşallah olur.
Bu imkansız bana olmaz. <laughs>
Olmadı mı?
Hayır hayatım.
Tüh.
Çok küçük bu benim serçe parmağıma olur anca. <gasps> Çok güzel. Ne yapacağız?
Değiştiririz.
Bu zayıflasam da olmaz. Benim çünkü şuralarım kemikli.
ellisi yoktu. elli de olmayacak. Keşke elli iki alsaydım.
elli iki olurdu.
Harbi mi?
Evet.
Ben denedim de benden de geçmedi.
Seninle, senden bir tık ince parmağım.
Tüh, elli iki alsaydım.
Ama çok güzel.
Neyse yarın.
Bunun peşine mi koşturuyorsun sen sabahtan beri? Gel bir daha öpeyim. Teşekkür ederim.
Şeydir.
Senin varlığın en güzel hediye.
Bir kalını var.
Domates alalım. Çerine kadar. Oha yetmiş beş lira çok pahalı.
Ha?
Niye böyle? yetmiş beş lira. yüz elli lira limon mu olur ya? İnanılmaz yani. Şu, şu iyi gibi. Tamam. Patates soğan alalım. Hmm, hiç güzel değil.
Bir tane kavun alıyorum. Şu küçüklerden alayım. Şunu alayım. Bunu tartmamız gerekiyor değil mi?
Peki.
Poşet almadım. Sodamız var. Abur cubur istediğim bir şey.
Yok.
Şuraya girelim mi? Alacağım bir şey var mı orada? Ben sana bir tane Antep fıstığı alayım. Sen çok seviyorsun.
Hayır hayır hayır.
Benim sana yıldırım <laughs> hediyem. Bir paket yeter. Al.
Bir tanesini bir tane bana.
Yok ben yemeyeceğim. Al istiyorsan bir dört tane falan. Sürekli yiyorsun.
Tamam dört tane.
Ben kendime sağlıklı bir şeyler alayım. Çünkü bu hafta elli dokuz kilo almışım. Biliyor musun? iki kilo almışım. <laughs> elli yedi idi. Şey alayım. Pirinç patlağı. Hiç de sevmiyorum şu kara buğday patlağını. Bir şeyler mi alsak akşam için dedim.
Şunu yapacağız dedik ya.
Fettuccine mi yapacağız?
Evet.
Sen dedin onu, ben demedim. <laughs> Mantı mı yesek akşama ya?
Şunu yapacağız dedik.
O zaman makarna alalım. O güzel makarnadan alalım mı?
Olur.
Fettuccine için. Benim kemik suyu seksen iki lira olmuş. Hayır, yüz yirmi, yüz kırk dokuz lira olmuş.
Tamam ince olsun. İki tane mi?
Yo, bir tane yeter.
dört yüz gram. Yeter mi?
Yeter ya. Bunlar da zaten beş yüz gram mesela bir paket makarna.
Ya alacaksak alalım makarnamızı.
Allah, bir paket alayım. Şey alayım ya, tam buğday alayım.
Hayır ya, onlar ne tam buğday man buğday.
Ben kendime alacağım.
Tamam oğlum.
Şu neymiş? Sebzeli fettuccine.
Hayır ya.
Ya Ufuk bak, kırmızı mercimekli.
Hayır.
Kalem al o zaman.
Tam buğday mı istiyorsun?
Evet.
Ha?
Evet. Arpa şehriye alayım. Bir tane de tel şehriye. Bitti çünkü bunlar. Bunlar hep evde olması gereken şeyler. Bir paket kuskus, bir de şu boncuk makarnadan al. Bu boncuğu da şey yaptık mı güzel oluyor. Bir paket de erişte alalım. Tamam. Gene bayağı makarna aldık. Şu erişte çok güzel. Filenin. Tamam. Bak bu seksen beşe düşmüş harfler. Süt alalım. Süt hiç yok. Bu ne kadarmış böyle dörtlü alırsak hayatım?
Aynıdır.
yüz seksen.
Değişmiyor.
Daha pahalıya geliyor. Tamam, bir paket yeter ya. Yetmiyor mu?
Dört tane alayım.
Yetmiyor mu? Tuz alacağım. Kırmızı toz biber. Bir de tuz alacağım. Yo, tuz vardı vardı. Tamam, şimdi hatırladım. Bir de turşu. Turşik alalım. Bir tane yüzey temizleyici alalım. Evet. Ay şu şundan alayım. Tuvalete iyi oluyor bu koku. Beyaz sabunum bitti. Beyaz sabun alayım. Bir de Arap sabunum bitti. Ee, bir de yüzey temizleyici alacağız. Tamam. Gelmişken dursun yedek.
Ne?
Yumuşatıcı diyorum, dursun yedek gelmişken.
Ha.
Yumuşatıcı. Şunu alayım. Yoğurt alayım.
Neredesin? Seni arıyorum. Bundan aldım. Ha?
Tulum istiyorsan tulum peyniri de var.
Bergama tulum varsa alabiliriz.
Bunlardan var mı evde?
Yani annenin yaptığı o kırma var.
Ha tamam.
Siyah yok. İstiyorsan siyah. Hı? İstiyor musun siyah? Bunu bitirelim.
Ben zaten çok yemiyorum.
E ben ızgara yiyorum işte sadece. Tahmin alalım. üç bin.
üç bin yedi yüz.
Bunun tarihine hiç bakmadık ha.
Normal fiş istiyorsunuz değil mi? Fatura vesaire değil.
Evet evet. Yok hayır. No no.
Olacak değil mi?
İki almışlar. Olabilir ya bunları. Poşetleri elimde taşırım ben. Ufuk beni direkt böyle bir kargo tulumu hemen eve attı. Kendi berbere gitti şimdi. Marketten geldik. Ben de dedim ki sen git, ben hemen yemeği hazırlayayım. Ee, beraber böyle güzel bir yemek yiyelim. En sevdiğim menüyü yapacağım onun. Ee, fettuccine çok seviyor. Onu yapıyorum. Yanına da böyle e, içecek aldık. İçecek içeriz. Ben de hazır diyete daha başlamamışken bu hakkımı kullanayım. Yüzüğü değiştirdik geldik. Küçük almış ya. <laughs> Onu hallettik. Şimdi annemlerle konuşuyordum. Pakize anne ve annemle görüntülü konuşuyorduk. Sizi de şöyle oturttum. Şimdi hemen burada soğan ve mantarı kavurdum. Burada makarnayı haşlıyorum. Tavuk buzluktaydı. Dışarıya attım hemen bir erisin diye. Balkon bizim çok sıcak. Aldıklarımızı da şuraya bir yerleştirdim. Bunları şimdi hemen silip silip dolaba yerleştireceğim. Siz buraları hızlı görün. Biraz hızlandırayım. Böyle hızlı olunca da hoşuma gidiyor çünkü.
Şuradan beyaz sabunu, mendilimizi alalım ve başlayalım. Ha, bu arada bunları da Migros'tan aldık. Money Club'a indirim vardı. Migros'a da uğradık. seksen liraya düşmüşler bu hellimler. Şu falan yüz elli liraya düşmüş. Dedik ki zaten vakumlu dursun dolapta. Ee, kendime sek kuark almadım. Süzme yoğurt aldım. Kesinlikle aynı lezzet. Ee, süzme yoğurtla da deneyebilirsiniz. Sek kuark da vardı bu arada sadesi ama dedim ki bu sefer süzme yoğurt yapacağım. Çünkü sek kuark gerçekten e, tanesi otuz beş lira mıydı, kırk beş lira mıydı? Bir tane aldığınızda her sabah olduğunu düşünün. Çok pahalıya denk geliyor. Ufuk bir de şöyle bir organik süt aldı. Deneyelim dedi. İndirime girmiş. Hiç içmedik. Bunlar mutfağa gidecek. Ay banyoya gidecek.
Ay iyi olmuş. Bir paket makarnamız kalmış. Abur cuburlar buraya, bunlar buraya. Ya bu arada biz bunu Datça'dan aldık ya. Gösterdim bir önceki videoda. Çok güzelmiş tadı. İnanılmaz güzel. Ama evde kendimiz de yapabiliyoruz bunu. İçindekiler çünkü şeymiş. Kimyon, kekik, nane, pul biber, sarımsak granül diyor. Ben zerdeçal da atıyorum. Biz limon da sıkıyoruz zeytinyağının üstüne. Yani evde de yapılabilir ama güzelmiş kokusu böyle. Bayağı baskın bir şey var. Muhtemelen o kekik gibi geldi bize. Ya bir de bal aldık biz ama böyle bal testi var ya, damlatıyorsunuz, üzerine su ekliyorsunuz. Böyle çalkadığınızda petek şekli oluyor. Bu bal direkt suda eridi. Ee, tercih sizin. İsterseniz almayın. Biz bir de annelere de, biz bir de e, ailelere de hediye aldık. Yani bilemiyorum. Kilosu üç yüz elli lira zaten. Çok uygun geldi ama deneyelim dedik. Datça'nın balı çok ünlü çünkü. Bilginiz olsun. Bolca limon aldık. Limonata yapacağım. Limonata çok seviyoruz biz yazın. Ve yemek için. Yemeklik.
Ay kafaya bakın. O kadar acıktım ki. Elim ayağım titriyor.
Ben mi içecektin sen?
Günaydın, kalktım. Hemen e, çamaşırları hallettim. Yine bir posta çamaşır attım. Kuruyanları topladım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Onun öncesinde hemen hazırlandım. Ay bu fayans atmış iyice ya. Hazırlandım. Şöyle yani makyajımı yaptım. Kursa gideceğim bugün yine. Tadı normal sirkeye oranla tabii ki daha iyi ama yani birazcık böyle midem kalkıyor ilk içince. Şimdi Ufuk'unkini ayrı yapacağım. Kendiminkini ayrı yapacağım. Çünkü kendime yulaflı yapacağım.
Vibe'ı mı görüyorsun?
Vay be.